Merhaba arkadaşlar. Sinyaller ve Sistemler ikinci dersine hoş geldiniz. Şimdi bu derste e, ayrık zamanlı ve sürekli zamanlı sinyallerin güç ve enerjileri nasıl bulunur onlardan bahsedeceğim. E, şimdi bir sinyalin gücünü bulmak istiyorsanız sinyalimiz şimdilik ayrık zamanlı olmasın, sürekli olsun. Sürekliler için, yani bir işaret sürekli ise sürekli ise o sürekli işaretin gücünü, daha doğrusu ilk önce enerjiden başlayalım. Enerjisini şu şekilde bulursunuz. Sonsuz aralıklı enerji, yani E infinite şu şekilde yazarsak aslında o işaretin e, artı sonsuz eksi sonsuz aralığında artı sonsuz eksi sonsuz aralığında karesinin integralini almaktan başka bir şey değildir. Şöyle genliğinin karesi, pardon, X T diyelim. Genliğinin karesinin şu kare işareti, yine kötü yazmaya devam ediyorum. Genliğinin karesinin integrali bize neyi verir? Bu X T işaretinin enerjisini verir. Peki bu sürekli değil de ayrık olsaydı nasıl bulurduk enerjiyi? Ayrık için de şöyle başka bir renk seçelim. Sürekli değil de ayrık. Ayrık zamanlı. Bu da sürekli zamanlı olacak. Ayrık zamanlı içinde bir işaretin enerjisini şu şekilde bulursunuz. Ee, bu sefer ne olacak? Ayrık olduğu için integral sürekli, daha doğrusu evet sürekli işaretlerde geçerlidir. Ayrık zamanlı da integral diye bir şeyden bahsedemezsiniz. İntegral yerini toplam sembolüne bırakır. Geri kalan her şey aynı. Eksi sonsuzdan artı sonsuza, tabii ne eksi sonsuzdan artı sonsuza n. Kötü yazdım. N eksi sonsuzdan artı sonsuza bu sefer x t değil örnek sayısı olan x şu şekilde n'in genliğinin karesi. Bu da bize neyi verecektir? Ayrık zamanlı işaretin enerjisini verecektir. Şimdi peki ayrık zamanlı ve sürekli zamanlı işaretlerin güçlerini nasıl buluruz? Güçleri bulmakta enerjiden de yola çıkabiliriz. Aslında yaptığımız tek şey şu. Bu enerjiydi. Şu kısımlar enerji arkadaşlar.
Enerji. Şimdi güçlerine bakalım. Güç içinde P ile gösteriyoruz bunu. Power'dan geliyor. Yaptığımız tek şey aslında P eşittir. Ee, şimdi aralığa, zaman aralığına, artı sonsuz eksi sonsuz aralığında biz işaretimizin enerjisini bulduk. O zaman biz buradan güce geçmek istersek de bu aralığı böleceğiz. Yani enerjiyi bu aralığa böleceğiz. O aralıkta ne olur o zaman? Artı sonsuz eksi sonsuz şu şekilde yazabiliriz. Biraz kalkülüsten hatırlarsak. Limit. Ee, şöyle bir şey yapalım. T diyelim. Neye gitsin? Bu sonsuza gitsin. Çünkü hani bölü sonsuz yapmak zorunda kalacağım öbür türlü. O hoş durmadığı için böyle yaparlar hep. bir bölü iki t yapıyorum. Çünkü bir artı sonsuza doğru bir de eksi sonsuza doğru. O yüzden iki t yaptım. Olduğu gibi enerjiyi yazacağım. O yüzden artı sonsuz eksi sonsuz yazmak yerine şuralara t yazabilirim. Buraya da eksi t yazarsam doğru olur. X t'nin genliğinin karesi, tabi diferansiyeli unutmazsak iyi olur. Dt. T'ye göre yani genliğinin karesi, genliğinin karesinin artı sonsuz eksi sonsuz aralığında integralini aldım ve bu aralığa bölersem bana neyi verecektir? O işaretin gücünü verecektir. Ayrık zamanlı da ise ne olacak? Yine buna benzer. Aynısı. Ayrık zamanlı ise sinyalimiz. Bu sefer yine limit. Bu sefer t yerine n'e bırakacak. Çünkü bu artık nokta sayısı. N sonsuza giderken ufak bir farklılık var. Çok da önemli değil aslında da bilmeniz de iyi, önemli olur. Şurası iki n artı bir olacak. Neden iki n artı bir olduğunu birazdan söyleyeceğim. Devamını yazayım. Ups, yanlış yazdım. İntegral olmaz ayrık zamanda. Toplam sembolü. Geri kalan her şey aynı. N eşittir. Yine eksi n diyebilirim. Artı n'e kadar. X n. Bu, bu arada ayrık zamanlı işaretleri bu şekilde köşeli parantezle gösterilir. Ama mesela bizim hocamız uğraşmamak için yine şu parantezi de kullanıyordu. Çok da önemli değil. Bunun karesi, genliğinin karesi ne? D T yok. Çünkü bu ayrık zaman. Bu kadar. Şimdi şu iki n artı bir'deki bir şuradan geliyor arkadaşlar. Mesela şöyle bir sinyal düşünün.
Mesela şöyle şöyle orası sıfır, bir, iki nokta nokta böyle bu tarafa doğru gitsin. Eksi bir, eksi iki filan falan. Bu da böyle böyle sinyalin şeyi olsun mesela. Şu nokta, şu nokta, şu nokta, şöyle bir sinyal olsun. Bu her bir noktadaki değerleri olsun. Bu burası artı sonsuz kısmı. Bunun sonsuza kadar gittiğini düşünün. Burası da eksi sonsuz kısmı. Bakın bir tane de şurada bir tane kalıyor. Bu da sıfır. Yani sıfırı içeri dahil etmek için bu artı bir oradan geliyor. Sıfırıncı noktayı da dahil ediyoruz. Şimdi bununla ilgili birkaç tane örnek çözelim. Birkaç tane örnek çözelim. Daha doğrusu örnek çözmeden önce bir şeyden bahsedeyim. Şimdi o zaman şöyle bir düşünelim. Bir işaret, eğer bir işaretin enerjisi sonluysa, sonlu enerjiye sahipse bir işaret, mesela ne olabilir? Şöyle bir işaret olabilir. Şuraları biraz silelim. Nasıl bir silgiydi bu? Neyse bir deneyelim. Şunu, programı da çok hatırlamıyorum çünkü. Ee, şuraları silelim. Evet, kötü bir silgiymiş bu. Başka silgi yok mu? Soft hard. Ha, tamam. Buraları silelim. Şimdi eğer bir işaretin enerjisi ne dedik? Ee, sonsuzsa, pardon sonluysa, mesela şöyle bir işaret olsun. Sürekli zamanlı olsun bu. Şurası T. Ee, şurası sıfırdan başlasın. Şurası sıfırdan, şurası sıfırdan başlasın işte. Allah'ım çok kötü çiziyorum. Şöyle bir işaret olsun mesela. Hadi şöyle olsun. Şöyle bitsin. Bu işaret nasıl bir işaret? Bakın zamanda şu noktada bitiyor. Eğer siz bunun e, artı sonsuz eksi sonsuz aralığında integralini alırsanız bu bize sınırlı bir değer verecek, değil mi? Sınırlı bir değer verecek şu işaretin değeri, yani şu E integral değeri, şu integral değeri sınırlı bir şey verecek. Eğer bu işaret ya da herhangi bir işaretin enerjisi sonsuzsa ne olacaktır? Gücü, gücü daima sıfır olacaktır. Çünkü bakın burada biz ne yapıyoruz? Gücü ne yapıyoruz? Şunu seçeyim. Bakın güçte sonsuza bölüyoruz değil mi? Artı sonsuz eksi sonsuz aralığında. Sonsuza bölüyoruz. Yani unutmamanız gereken şey, enerjisi sınırlıysa işaretin gücü sıfırdır. Peki şöyle yapalım. Tamam, bunu anladık.
Şöyle yapalım. Bunu silelim şimdi. Peki işaretin enerjisi, pardon gücü sınırlıysa, yani gücü bir değerse, mesela atıyorum beş watt. Gücü değerse, herhangi bir sabit değerse sıfırdan farklıysa enerjisi ne olur? O zaman da enerjisi biraz mantığımızı düşün, düşünürsek, mantıksal olarak yaklaşırsak enerjisi de sonsuz olmak zorunda. Çünkü bir şeyi sonsuza böldüğünüzde, bakın sonsuza böldüğünüzde bir şeyi size sıfırdan farklı bir değer veriyorsa mutlaka bu integralde sonsuz, sonsuz bölü sonsuzlu bir ifade olması lazım. Çünkü sonsuza bölüyorsunuz ki sonsuzlar gitsin. Aralarında bir katsayı farkı kalsın. Bu da demek oluyor ki eğer bir işaretin gücü sıfırdan farklıysa enerjisi mutlaka sonsuzdur. Tamam, bununla ilgili anlatmak istediklerim şu anlık bu kadar. Bir şey kaçırdım mı? Kaçırmadım. Şimdi mesela bir tane örnek, bir tane örnek yapsak fena olmaz değil mi? Bir tane örnek yapalım. Aa, şöyle. Şimdi bir tane örnek yapalım. Mesela şöyle bir işaretimiz olsun. Nasıl olsun? Sürekli mi olsun? Ayrık mı olsun? Hadi sürekli olsun. Çünkü genelde sinyaller dersinde hep sürekli üzerine, sürekli işaretler üzerine örnekler yapılır. Ama bundan sonra eğer sinyaller ve sistemler dersi alıyorsanız bir sonraki sene büyük ihtimalle e, dijital sinyal işleme dersini alacaksınız. Orada da hep ayrık sinyaller üzerinde işlemler yapacaksınız. O yüzden ben sürekli bir işaretten örnek vereceğim. Mesela X, ah, rengini beğenmedim. Siyah seçelim. Mesela X T işareti eşittir kosinüs t olsun. Basit bir işaret değil mi? Kosinüs t nasıl bir işarettir bu? Şöyle. Hadi oğlum güzel çiz. Şöyle. Kosinüs sıfırken ne olur? Kosinüs sıfır bir. Şöyle bir dalgalanan bir işaret böyle sonsuza kadar gidiyor. Değil mi? Böyle sonsuza kadar gidiyor. Hadi bunu daha hiç e, integral formuna sokmadan bana söyleyebilir misiniz? Bu sizce bu işaretin enerjisi sonlu mudur, sonsuz mudur? Bu işaretin enerjisi sonsuzdur arkadaşlar. Neden sonsuzdur? Çünkü biz enerjiyi bulurken ne yapıyoruz? İşaretin artı sonsuz eksi sonsuz aralığında, yani bütün şu, bu arada bunun bu kısmı da var. Böyle gidiyor. Neyse, anladınız ne yapmak istediğimi. Bütün bu artı sonsuz, eksi sonsuz, artı sonsuz aralığında karesinin, karesi demek ne demek? Karesi demek şu demek, şu kısımlar artık demek. Bu kısımlar buraya geçecek demek.
Karesini alıp yani eksi kısımlar e, tam üste çıkacak derken bunlar tabii genişleyecek. E, negatif kısımlar pozitif olacak demeye çalışıyorum ben. Ve ben bunu eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar aralığında toplarsam bana sonsuz bir değer verecek. Kosinüs karenin e, şeyi, integrali. O zaman bu işaret sonsuzsa enerjisi, gücü ne olacaktır? Gücü sabit bir değer olacaktır, değil mi? Gücü sabit bir değer olacaktır. Olmaya da bilir, olmayabileceği örnekler var ama mutlaka enerjisi sonsuzsa, daha doğrusu şöyle demek daha doğru olur. Bir işaretin gücü sıfırdan farklıysa mutlaka ve mutlaka ne olması lazım? Enerjisinin sıfırdan, enerjisinin sonsuz olması lazım. Şimdi hemen çözelim. Birazcık matematik, algebra hatırlayalım. Ben de uzun zamandır çözmedim. Şimdi integral ne yapalım? Şu formda yazalım. Artı t'den eksi t limit. Şurada bir bölü iki t var. Şöyle e, limit t sonsuza giderken e, ne yapıyorduk? Şurada bir, bir bölü iki t vardı değil mi? bir bölü iki t integral kosinüs kare t. Yani genliğini şey yapmıyorum. Zaten kosinüs kare daima pozitif. Kosinüs kare t dt değil mi? Eşittir yapalım. Şimdi kosinüs kareyi nasıl açıyorduk arkadaşlar? Şimdi kosinüs kare şu demekti. Kosinüs kare x diyorum eşittir bir bölü iki bir artı kosinüs iki x. Kosinüs iki x'i şöyle yazayım. Kosinüs iki x. bir bölü iki kosinüs iki x. Kosinüs iki x. Tamam, yazamadım ama biliyorsunuz. Yazdım ya. bir bölü iki kosinüs iki x. Şimdi bunu bunun yerine yazıyorum. Süreyi de çok uzatmak istemiyorum aslında ama süre kullanımım pek iyi değil. Bunu biraz kabul ediyorum. T sonsuza giderken bir bölü iki t integral eksi t artı t bir bölü iki bir artı kosinüs iki t diyeceğim. D t dersem. Şimdi bunu şu şekilde ayırabilirim. Şu limit kısmını boş verin. Şurayı şöyle yapıyorum. bir bölü iki t integral bir bölü iki diyorum. Eksi t'den artı t'ye. Artı şöyle diyorum. bir bölü iki t integral eksi t artı t Kosinüs iki t dt. Şimdi şu kısım şu kısım ne olacak? Kosinüs iki t dt. Kosinüs böyle bir işaretti. Şimdi şu işareti kosinüs iki t diye düşünün. Aslında kosinüs t ile kosinüs iki t arasında sadece biraz e, skala, ölçekleme farkı var. Bunu bir sonraki videolarda anlatacağım. Şimdi bu artı sonsuzdan eksi sonsuza kadar integralini alırsam ne olacaktır? Şu artı kısım eksi kısmı ne yapacak? Daima yiyecek değil mi? Şu artı kısımlarla şu eksi kısımlar integralde ne olacak? Daima birbirini götürecek. Bunu, bunu sonsuza kadar götürsem. O yüzden şu integral sıfıra yaklaşacak. Sıfır olacak. O zaman sadece bana geriye şu kısım kalacak. Bana geriye bu kısım kalacaksa başına da şey koyuyorum. Şimdi koyayım limit t. Allah'ım niye bu kadar kötü yazıyorum? T sonsuza giderken bir bölü iki t. E, bu da kolay. Şu bir bölü iki D t'yi unutmuşum. bir, bir bölü ikinin integrali nedir? E, bir bölü ikinin integrali bir bölü iki t'dir değil mi? O zaman bir bölü iki t. Sınırları koyalım. Artı t eksi t. Buradan da zaten iki t gelecek. Bir de çarpı başında bir bölü iki t olacağı için bunun cevabı, yani kosinüs t'nin gücü bize neyi verecektir? bir bölü ikiyi verecektir arkadaşlar. Evet, bu örneği de çözdük. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere.